Fenerbahçe'den Amrabat hamlesi anlaşma tamamlandı. Fenerbahçe, Faslı orta saha oyuncusu Sofyan Amrabat'ı kadrosuna katmak üzere. yirmi sekiz yaşındaki oyuncu, Cuma günü İstanbul'a gelerek sağlık kontrollerinin ardından resmi sözleşmeye imza atacak. Fenerbahçe, transfer çalışmalarında önemli bir adım atarak Sofyan Amrabat ile anlaşmaya vardı. Fiorentina'da forma giyen Faslı oyuncu, Cuma günü özel bir uçakla İstanbul'a gelecek ve sağlık kontrollerinin ardından Sarı Lacivertli kulüple sözleşme imzalayacak. Transfer detayları. Fenerbahçe, Amrabat'ı zorunlu satın alma opsiyonuyla kiralıyor. Kulüpler arasında yapılan anlaşmaya göre, Fenerbahçe, yirmi sekiz yaşındaki orta saha oyuncusunu on beş milyon euro karşılığında kadrosuna katacak. Bu anlaşma, Sarı lacivertli kulüp için önemli bir transfer hamlesi olarak görülüyor. Geçmiş performansı. Sofyan Amrabat, geçtiğimiz sezonu Premier Lig ekibi Manchester United'da kiralık olarak geçirdi. Kırmızı Şeytanlar'ın formasını otuz maçta terleten Amrabat, gösterdiği performansla dikkatleri üzerine çekmişti. Fenerbahçe, Amrabat'ın transferiyle orta sahasını güçlendirmeyi hedefliyor. Faslı oyuncu, Sarı lacivertli ekibe dinamizm ve tecrübe katacak.